KD'ma nereden baksam kardeşlerim, bilen var mı? KD'a nereden bakılıyor bilen var mı beyler? Ya KD'ma gerçekten bakmak istiyorum yani. KDA eskisine göre çünkü çok iyi. Bakıyorum KD'ma 10.49, normal bir sporcunun üst düzey bir adam. En çok öldürme 40 kill, öldürme oranı 493, 47 maçta 0 galibiyet. Bu bizim şeklimiz, tarzımız şekli. Oyunu ciddiye almıyorum. Olsam gerçekten katliam.
Insane, O, V, O, V, O, V, O. Insane, O, V, O, V, O, V, O. I want to scream and joy in any more. Winning and I anymore. We sing it O, V, O, V, O, V, O. Sing it O, V, O, V, O, V, O.
Sağımda araba var. Uçağı pervanesinden tut, motoru tasarlayandan tut, onun tekerleğin içindeki vidalardan tut, kanadındaki amatörlerden tut, önündeki amatörlerden de tut, direksiyonun torpidosundaki bujilerden tut, anayının hepsi eben amına girsin.
Abi sevgilime muz sokar mısın?
<laughs> Ya seve seve sokarım ya. Kalınsa geri kalan da sokarım. Bütümü alır. Sıkıntı yok.
-86.
You need to push up.
Ha!
Planet.
Sorry team, sorry, ananı sikeyim, gene gitti. Sorry, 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 sorry. Sorry. I'm özürlü, I'm özürlü. I'm not, I'm not, I'm not. I'm not, I'm idiot loser. Sorry team. Malım ben, amına önümdeki adamı göremedim. Sorry team, sorry. Beni atmayın, tamam mı? Beni atmayın. Elektriğim var abi, sana vereyim. Ah.
Reis senin burnunla alay ediyorlar ama senin burnun uzun da yarrağın da uzundur.
<laughs> Nereden bildin lan? <clears throat> Hello ama. Hello guys. Hello.
Kimine? Şimdi.
Ama. Ema.
Ben de kadın yok her gece, de.
İslam abi beraber girelim mi İslam abi?
Senin Allah belanı versin. Amına soktuğumun aragavatı. Seni var. Senin sıfatını sikeyim. Amına kodumun piçi. Senin ben ağzını gözünü sikeyim. Tamam, heyecanlandıydı piç. İnşallah inşallah bu sene evet. Fenerbahçe şampiyon, evet. Ankara Gücü'nü yenilen Fenerbahçe şampiyon değil mi? Hı hı. Zero'nu buraya anlat amına koyayım. Alo ses nerede? Fenerbahçe? Ha Serçe değil mi? Ha, görünmüyor ki Serçe. Nerede Serçe? Abi askerliğini nerede yaptın? Yaptığın yerde burnunu takucu olarak kullandılar mı? <laughs> Ya ben askerliği Irak sınır kapısını yaptım. Bu özel bordo bereliydi. Malzeme olarak kullandık. Bizim mesela tankımızın özü kötüydü. Tank komutan benden ısrar ediyordu. Şu burnunu kullanalım diye tank füzesi olarak. Menzili 400'den 500'e çıkıyordu. Demek ki burnumu böyle yerlerde kullanmam lazım. Sendeyiz kanks.
Seni seviyorum kucum.
La siktir git. Ha! Ema? Nereye kadar aşağı düştü kız? Ema?
Şimdi.
<laughs> Amına kodumun işsizleri. Suda da gitme özelliği var. Oh! Ey ey. Ey. Ey ey. Ey. Adam mal, adam da suya düşmüş. Mal adam da suya düşmüş. Kıçın kıçın. O geri zekalı da suya düştü. Kuluk kuluk kuluk. <laughs> Daha fazla kuluk. Vah! Kuluk kuluk kuluk. Kuluk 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 kuluk. Bir hamsi suda saatlerce kalabilir. <laughs> Kuluk kuluk kuluk. Kuluk kuluk kuluk. Bir hamsi saatlerce yüzebilir. Bir hamsi saatlerce sudan mücadele bile verebilir palamutlarla. Aa, okay, okay. Hey team, Echo. Echo please, okay? Echo, Echo. Echo please, Echo. Thank you. Yeah, good, Echo. No, fake. Echo please, man. You bitch motherfucker. Loser bitch. Amına kodum ara kavatsı. Mal amına koyayım ya. Çek.
Gel gitme, sayda gel. Sayda gel.
Ya kanka ölmüşüz zaten amına koyayım. Ha bunu bari birini alayım yanına giderken. Şimdi o kutsu ana gavat buraya gelecek. Adamın biri burada. Kesiyor buraya.
T-base var bir tane.
Ben de geldim, onu vuralım mı?
Ha sıkıntı yok. Ben biraz işimi anasını anlatsam. Adam orada 1 HP. Adama bir mermi atsan yeterli.
Tamam kanka. Bu nasıl bir HP lan?
Gördün mü kanka, bu kadar basit. Ya kanka adama 99 vurdum. Senin mermileri yanlış gidiyor. <laughs> Helal be. Senin anan bir savaş adam sonunda adam sonunda. Ama nasıl bir kulaklığın var oğlum? İkisi de sıkmış.
Short geçti.
Yok böyle bir vuruş olamaz ya. Yani böyle bir vuruş varsa bana söyleyin. Aldın. Oğlum açtı mı bu adam? Bizimki gol yok ki amına baksana. Wow! Good job bro. Senin taşlarını lan ben. Hareketlere bak hareketlere. Oğlum adam hile mi lan? Aç kapatıyor olabilir mi adam? Oğlum bizde para yok. Bende kaç para var?
Al işte ya.
Ya oğlum you loser.
Al amına koyayım ya.
You loser. What the fuck? Ya da TBS tarafına da geçmiş olabilir. Adam kalmış tek başına. Kanka adam nerede? Bana söyle de. Ana bizim adamın bağlantısı kesildi. Dur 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 şey alalım dur. Taktiksel mola, taktiksel mola. Yes yes please please. Please please. You savaşçı mother is küçük. Okay? Thank you. Thank you team. Ah, okay. You mikrofonu? Yes no? Yes no? Mikrofonu is Mitch. Ha? Mal mısın oğlum? Surata bana bak. Şşt lan Jomo bitch. Şşt. Şşt bitch. Senin amına koyayım. Takımın alayın amına koyayım. Bot Allah'ını sever. O item ne? Abone kolla abone kolla. Lan nereye gidiyorsun? Geri zekalı gelsene buraya. Aferin. Dur lan dur.
Clear.
Dur dur gitme dur. Dur lan dur.
Middle, middle one.
Dur ben ya da öleyim. Dur ben öleyim onu alayım. Ne mi?
Hoppa! 10 güzel oynuyorum bugün ya. Bugün 10 numarayım ha.
Amına.
Yukarı katta ne oluyor? Bir ağzına mı alıyor? Bir ağzına mı alıyorsun? Amına soktum sana. Ben de çift soktuysa çıkarsın şunu ağzından. Rica ederim, yayın şeyimizi bozuyorlar şu an.
Sirizciden tütün almaya gelecektin, hani geliyordun İslam Bey?
Lan!
Alo ben Ahmet, ben Ahmet, ben Ahmet. Abi dur vurma, dur vurma. Abi ben Ahmet, ben Ahmet. Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun? Ben Ahmet'im ama.
Ahmet ben Ahmet diye bir şey yok. Ben Ahmet diye bir şey yok. Sen oradan 8 nereden buldun lan ibini? Aa!
Al abi al al, hepsini sana getirdim.
Selamun aleyküm reis.
Hepsini sana getirdim.
Oğlum mermi yok Ahmet.
Getirdim abi, vurmasaydın.
Zaten itemini aldım oğlum.
Aynı sofradan yemek yemişti dostlar, masada karnı doyan kalktı ve düşman oldu dostuna kardeş, biz sadece abi dedik, hata ettiyse kaffolu kardeşi.
Uy. Boş yapma Hasan. Çok fazla duygusal film izliyorsun belli ki. Pendeye mi yağıyor? O nasıl bir şey oğlum? Para verip de mi yağmur yağdırdınız oğlum? Pendeye yağıyorsa buraya da yağmur olasılığı yüksek. Ben de Kurfan Mahallesi'nde oturuyorum. Yani İstanbul Kartal. O zaman yağmur yağmıyorsa benim modemde bir aptallık var. <laughs> Muhtar veriyor yağmura 100 lira. 10 dakikası 100 lira. Tövbe tövbe, Allah'ım beni affet. Ne biçim konuşuyorsun İslam? İslam ne biçim konuşuyorsun? Şimdi çıkacağım. Aa, adam buraya popüler silah mermisi bırakmış.